Birlikte biraz düşünmeye ne dersin? İnsanın en büyük yolculuğu dışarıya değil, kendi içine doğru olandır. Kendini anlamak hayatı anlamanın ilk adımıdır. Çünkü insan içindeki hakikati fark ettikçe dış dünyanın sırrı da yavaş yavaş çözülür. Mevlana der ki, sen kendini küçük bir cisim sanırsın. Halbuki koca bir alem sende gizlidir. İbni Arabi ise şöyle hatırlatır. Kendini tanıyan Rabbini tanır. Belki de aradığın bütün cevaplar dışarıdaki gürültüde değil, içindeki sessizliktedir. Bugün bir an dur. Kalbine sor. Gerçekten ne istiyorum? Ne hissediyorum? Ben kimim? İşte bu sorular seni hem kendine hem de hayatın derin anlamına götüren kapılardır. Kendini tanıdıkça hayatın da berraklaşır. Tıpkı sabahın ilk aydınlanması gibi. Eğer bu yolculuğa birlikte devam etmek istersen beğenmeyi, yorumda düşünceni paylaşmayı ve daha fazlası için takip etmeyi unutma.